Alo, ne haber? Evet, uzun zaman oldu. İyi ben de. Ya eşyaları temizliyordum da biz birlikteyken bana yazdığın mektubu buldum. Okuyunca ya ne kadar sevmişiz birbirimizi, ne güzel anılarımız olmuş. O aklıma geldi ve seni özlediğimi fark ettim.
Bendim değil mi en ufak şeye trip atan, kıskançlık krizlerine giren, kavga çıkartan? O kız benim üniversiteden arkadaş. Ya beni dinlemiyorsun ki sen, konuşturmuyorsun ki, bir suçlama yapıyorsun, cevap vereceğim, tak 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 tak. Makinalı tüfek gibi devam ediyorsun, ne diyeceğim şey. Allah seni kahretsin asıl be. Seni aradığım güne lanet olsun. Ya yürü git be. Başlarım mektubuna da lan.